Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanser türlerinden biri olup erken teşhis edildiğinde tedavi edilebilme şansı oldukça yüksektir. Bu nedenle belirtileri tanımak ve erken teşhis için bilinçli olmak büyük önem taşır. Bu videoda prostat kanserinin erken belirtileri hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Bu videoyu faydalı bulursanız destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Erken prostat kanseri belirtileri şunlardır. 1. İdrar yolları ile ilgili belirtiler. Prostat mesanenin hemen altında yer alır ve idrar yolunu çevreler. Bu nedenle prostat kanseri erken evrelerinde idrarla ilgili şu belirtileri ortaya çıkarabilir. Özellikle gece saatlerinde olmak üzere sık sık idrara çıkma, İdrar akışının zayıf olması veya kesik kesik akması, idrar yaparken zorlanma veya ağrı, İdrarın tam olarak boşaltılamadığı hissi, ani idrar yapma ihtiyacı ve bunu kontrol edememe. 2. Kan görülmesi. Hem idrarda hem de menide kan görülebilir. Bu durum genellikle enfeksiyonlarla karıştırılır ancak ciddi bir işaret olabilir. 3. Pelvik ve bel ağrısı. Prostat kanseri pelvik bölgeye, sırta veya bele yayılan ağrılara neden olabilir. Bu ağrılar genellikle sinirlerin etkilenmesinden kaynaklanır. 4. Boşalma sorunları. Ağrılı boşalma veya boşalma sırasında rahatsızlık hissi. Boşalma sırasında anormal akıntı veya renk değişimi fark edilmesi. 5. Sertleşme sorunları. Kanserin prostat çevresindeki sinirlere baskı yapması nedeniyle ereksiyon sağlama veya sürdürme güçlüğü yaşanabilir. 6. Bağırsak değişiklikleri. Prostat kanseri bazen rektuma baskı yaparak kabızlık veya bağırsak hareketlerinde değişikliklere yol açabilir. 7. Yorgunluk ve genel halsizlik. Erken evrelerde nadir olmakla birlikte bazı hastalar genel bir halsizlik ve enerji kaybı yaşayabilir. Bu, bağışıklık sisteminin kansere verdiği yanıtla ilişkili olabilir. 8. İstenmeyen kilo kaybı. İleriye dönük bir belirti gibi görünse de açıklanamayan kilo kaybı erken aşamalarda da gözlenebilir. 9. Kasık ve testis ağrısı. Kasık bölgesinde veya testislerde hafif rahatsızlık hissi de prostat kanseri ile ilişkili olabilir. 10. Anemi belirtileri. Uzun süredir devam eden prostat kanseri, kırmızı kan hücrelerinin azalmasına yol açabilir. Bu da solgunluk, nefes darlığı ve halsizlik gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Erken evrelerde prostat kanseri sıklıkla belirti vermez. Bu nedenle düzenli sağlık kontrolleri ve kan testleri önem taşır. Eğer bu belirtilen semptomlardan herhangi birini yaşıyorsanız veya risk grubunda olduğunuzu düşünüyorsanız bir uroloji uzmanına başvurmanız önemlidir. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır.
Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.